Al mendil sende kalsın o, sakla koynunda kalsın o. Ben murad alamadım o, mendilim murad alsın. Ben murad alamadım o, mendilim murad alsın. Oy dağlar zalim dağlar o, kurbanız olam dağlar oy. Değmeyin yaralıyam o, yaradır sözüm dağlar. Değmeyin yaralıyam o, yaradır sözüm dağlar.
Perçemin yana yatır o, kirpiğin cana batır o. Yar benim alın yazım oy, okunur satır satır. Yar benim alın yazım oy, okunur satır satır. Oy dağlar zalim dağlar oy, kurbanız olam dağlar oy. Değmeyin yaralıyam oy, yaradır sözüm dağlar.
Ceyhuncan, ağzına sağlık kardeşim. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına yüreğine sağlık. Ceyhun da bu sezonun ikincisi.
Evet.
Ama dediğimiz gibi birinci, ikinci çok önemli değil. Önemli olan bu güzel yarışmada Türkleri, gençlerimizi hem okutturup hem de sevdirmekti. Şimdi yarışmanın en dikkat çeken isimlerinden biri gelecek efendim. <laughs> Kim acaba? Herkes birbirine bakıyor. Acaba kim o? Emre gelecek. Emre Tabur gelecek. Alkışlarla Emre'yi alalım. Emre asıl, asıl işin neydi?
Ee, anestezi teknikeriyim. Ee, evet, yani okula başlayınca işi bırakmak zorunda kaldım.
Anestezi teknikeri.
Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda üçüncü sınıf ses eğitim bölümünde okuyorum.
Aa, benimle aynı okulda.
Evet.
Ben bitiremedim, sen bitir ama Emre.
İnşallah. Hedefimiz ilerlemek.
Buradan selamlar olsun bütün hocalarıma, ellerinden öpüyorum hep.
Bütün hocalarımıza sevgilerimizi, hürmetlerimizi sunuyorum.
Ne okuyacağım bize?
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Bir, buyurun.
Ya bir şey diyebilir miyim? Ee, ağır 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 gittik ya. Bir hareketli bir şey yapsan ondan sonra yapsak olsun, onu olur mu?
Olur.
Eğer seni üzmeyeceksek.
Ee, sıkıntı yok, yok, sıkıntı yok.
Hareketli bir şey mesela.
Çiçekten harman olmaz.
Mesela ya. <clears throat> Ses.
Mi olur.
Mi. Hadi. Hadi.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz.
Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Karışmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy.
Bitti mi bu kadar mı ya?
Yani
Bir hareketli bir şeyden şöyle bağlayalım arkasına ya.
olur, bir tane daha söyleyeyim.
Bir, hep, hep birlikte bence. Hep birlikte mesela. Ortak bir ses.
Arap atı gibi sallar başını, Arap atı gibi sallar başını.
He?
Evet, olabilir.
Gibi veya bir halay gibi bir şey olabilir.
Halay da olur.
Olur olur, güzel olur.
Evet. Evlerin önü yonca. R mi? R yapalım. Herkes uyar mı?
Evet.
Tamam. Olur. Biraz.
Evlerinin önü yonca, yonca katmış dam boyunca, dam boyunca. Boyu uzun beli ince, ninna yarim ninna, esmer yarim ninna, ninna ninna. Hele ninna olasan Allah'ından Allah'ım da bulasan, eğer anay vermezse, evde de bekar kalasan. Ninna ninna. Eğer anay vermezse, evde de bekar kalasan. Ninna ninna. Evlerinin önü bakla, güvercinler atar takla, atar takla. Al beni koynunda sakla, ninna yarim ninna, esmer yarim ninna, ninna ninna. Hele ninna olasan, Allah'ından bulasan, hele ninna olasan, Allah'ından bulasan. Eğer anay vermezse, evde de bekar kalasan, ninna ninna. Eğer anay vermezse, evde de bekar kalasan, ninna ninna. La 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 la. Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim Hatice Hanım aklıma düşmüş. Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim Hatice Hanım aklıma düşmüş. Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arabım fellahi, severim vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi. Arabım fellahi, severim vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi.
Bahçada yine dalları yerde, sevdiğim hattuşlarım kim bilir nerede. Bahçada yine dalları yerde, sevdiğim hattuşlar eviniz nerede? Öyle bir öyle derdini söyle, arayıp da bulamazsan gel bana söyle. Arabım fellahi, severim vallahi, çekerem silahı.
Hemen gel buraya. Emre gel buraya. Üçümüz orada, ikiniz orada. Gel İlknur sen bize. Bir yarışma yapacağız.
Evet.
En son kaldığımız sözcükte şarkı bulacağız veya türkü bulacağız. Hiç fark etmez.
Aa, çok iyi.
Biz başlıyoruz.
Evet.
Arabım fellahi,
Severim vallahi,
çekerim silahı.
Arabım, Arabım. Arap, Arap'tan bir başla. Arap bir. Arap iki.
Karar sesi neydi?
Arabım, Arabım, Arabım. Esmerim olur, Arabım olur.
Arabatı gibi sallar başını, Arabatı gibi sallar başını. Ne dedim de yıksın hilal kaşını, vay vay sürmelim vay.
Sürmeli.
Sür, sürmeli çok türkü var canım.
Çok.
Çok sürmeli
Dersini almış da ediyor ezber mesela.
Ama o
Ya şey, e, şey var.
Aynen aynen sürmeli gözlerim sürmeli.
Ha, o?
Sürmelim vay, vay vay sürmelim vay.
Okulda geçmiş.
Zor bir kelime olsun.
Sürmelim vay, vay vay sürmelim vay. Kahveciler kahve koyar fincana, dudakları benzer lale mercana, vay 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 sürmelim vay.
Kelime bulmamız lazım, kelime bulmamız lazım.
Fincan.
Kız fincanla olur mu?
Kolay mı?
Fincan çok kolay. Kahveciler neydi?
Kahve.
Ne söyle bana.
Kahveciler kahve, koyar fincana, dudakları benzer lale mercana.
Kahve koyar fincana. Lale mercana.
Mercan. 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 Mercan bir.
Tam benim.
Mercan iki.
Mercan.
Mercan üç.
Evet. Dur.
Mercan dört.
Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Toycular yarcan kolunda Mercan, ben sana hayran uyanman aman.
Kelime ne?
Hayran.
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 Evet.
Hayran bir. Hayran iki. Hayran üç.
Hayranlı çok çok türkü var hayran ya.
Biraz daha hızlı sayalım bence.
Hayran. Hmm, ben senin hayranınam, yüzüm elden çevirme. Ay eskanım eskanım, çık eyvanda gez hanım. Aziz misafir gelme, şeker şerbet eskanım. Aziz misafir. Misafir iyi değil mi?
İyi. Çok iyi.
Misafir.
Misafir.
Misafir bir. Misafir iki kişi oldu. Misafir üç. Sekizde puan yazarım. Misafir dört.
Oh, çok erken ama.
Misafir beş.
Ama çok zor sordunuz.
Misafir altı.
Misafir
Misafir yedi. Misafir sekiz. Bir puan aldık. Çak.
Tebrik ederiz.
Gel bana, melekler açarım sana.
Bak vardı burada. Misafir ol gel bana.
Ali abi şimdi biz ne kaybettik peki?
He?
Biz size borçlu olduk o zaman şu an.
Yok, şu anda bir sıfır öndeyiz.
Ha tamam pekala.
Şimdi biz başlıyoruz.
Kazanma ihtimalimiz hala var o zaman.
Hadi başlayın türkü. İstediğiniz türküden başlayın, sorun bize.
Pekala. Neyle başlayalım diyelim?
Bunlardan neyle başlayacağını bilmiyor. Bırak git.
Neyle başlayalım?
Evet.
Fincanın etrafıyla başlayalım.
Evet, benim
Başla, başla.
Tamam.
de aklımda o kaldı.
Gerçekten.
Hadi başla.
<laughs> Güzel.
Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, kandırdın beni.
Beni.
Beni mi?
Beni.
Kandırdın daha iyi olur abi.
Kandırdın.
Kandırdın.
Kandırdın mı?
Kandırdın.
Kandırdın.
Kandırdın ka... Yok, yandır. <laughs>
Yandırdın.
Türkü olmayacaksa?
Evet, kandırdın türkü.
Türkü.
Çabuk sayacaklar. Kan.
Pop var da. Evet, benim aklıma geldi.
Kandırdım bir.
Türkü değil ha, şarkı marka her şey olur.
Ha tamam.
Kandırdı.
Kandırdım nazlı yari sonunda
Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdın. Sonra güzel gözlümü oyun Kandırdım.
oyun
Nazlı yarim.
Bak şimdi kelime vereceğim, iki sıfır olacak. Sözlerde kandırdım sonunda güzel gözlümü oyunlarla sevgiye çeyrek var. Çeyrek.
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 Çeyrek. Vallahi benim aklıma
Çeyrek bir. Çeyrek.
Çeyrek.
Çeyrek yarım.
Ne?
Çeyrek tam.
Çok zor sordunuz ama.
Şey, işte bu yarışmanın özelliği o zaten. Zor kelime bulup bulamayacaksın.
Evet, kesinlikle.
Çeyrek dört. Çeyrek beş.
Biz
Çeyrek altı. Çeyrek yedi. Çeyrek sekiz, iki sıfır. Çak.
Küllerimizden doğacağız abi. Küllerimizden doğacağız.
Ama çok zor. Biz de zor soralım ya.
Evet.
Biz çok kol- biz çok kolay sorduk sanki.
Zor sor. Son. Son.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İstiyorsan biz başlayalım türküye, size soralım, sonra siz sorun.
Yok, biz
Olur.
Hadi bir türkü.
biz başlayalım daha iyi olur.
Bir türkü.
Ey bostancı.
Kafadan kaybederiz.
Ey bostancı, aman ey bostancı, bir bostan ver, hastam var aman aman.
Ey Bostancı'yı ben bilmiyorum ki. Ha, söyle bak.
İkinci kıtaya geçeyim.
Bu anestezi, bu fazla şey. <laughs> Kaf, kafada hala var.
Narkozun etkisiyle oluyor, narkozun etkisi.
Sabah. No, normal bir türküyle başlayalım, onlara soralım. Mesela işte sizin yöreden. Hey on beşli on beşli Tokat yolları taşlı.
Tokat yolları taşlı, ey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözyaşı, aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Fistan.
Fistan. Fistanla ilgili çok türkü var.
Haydi bakalım.
Tabii Fistan'la bayağı bir türkü var da şu anda işte bizim onu <laughs> hatırlamamız.
Fistanla ilgili çok türkü var. Fistanla ilgili çok türkü var.
Evet.
Benim de şu an aklıma gelmiyor ama var.
Evet.
Fistanla ilgili.
Şey var.
Fistan bir.
İpek yarim, ipek fistan giymiş bir tane.
Fistan iki.
Eli, eline oynar mı? Öyle bir şey var.
Bünyemin gümleri kalaylı, a kalaylı, fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, aman aman.
Bravo.
Kalay.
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 Evet.
Evet. Biz de bir zor soralım.
Derenin kenarında
Kalay bir.
Ka kalayladım.
Kalay beş. Yok.
Dur dur ikiye geç.
Kalay sekiz.
Kalaycılar kalay çeker kalay.
Bir halay vardı, hayır.
Kalay bir.
Halay.
Kalay iki.
Vallahi.
Kalay üç.
Kalay dört, hızlı hızlı.
Kalayladım kazani kazani, Erzurum'da kalayladım kazani kazani.
Bravo İlknur.
Ben severim hep okuyanı, yazani yazani oy, yazani yazani oy, yazani yazani.
Hem okuyu yazanı yazanı oy, yazanı yazanı
Ben severim Yazani yazani oy, yazani yazani oy, yazani yazani.
ben Kızmana ısmarladım nargile nargile ince.
Nar.
Gümüş.
Gümüş.
Güzel değil mi? Güzel soru.
Çok güzel. Alişan
Aa.
Gümüş.
abi çok zor seçiyorsun. Helal olsun.
Gümüş.
Aa, kopya geldi arkadan.
Gümüş. Kopya yapmayın, kopya yapmayın. Gümüş.
Kopya var.
Gümüş bir. Gümüş iki. Gümüş üç.
Şey, güm, neydi? Gümüş bir şey daha var.
Gümüş dört.
Ayağında gümüş hal hal.
Gümüş beş. Gümüş altı.
Gümüş.
Söylesene.
Gümüş yedi.
Evet, devam yok.
<laughs> Söylesene abi onu.
Gümüş.
Ayağında gümüş hal hal.
Fark etmiyordu.
Sadece bu kadar olmaz yalnız. Şarkının tamamını böyle bir kıtasını söyleyeceksin.
Hala bu şarkının orijinali böyle. Buradan sonra saz giriyor.
Hal hal. Dere dere dere. Bir bakışı canlar yakar.
Seke seke çaydan geçer.
Gülüş. Ayağını takar hal hal. Ne?
Herhalde kal... Hal hal.
Hal hal.
Hal hal.
Hal hal yok ki. Hal hal yok.
Hal hal bir.
Hal haldan hal hali hal
Sen hemen başla.
Sen söyle abi.
hali.
Bir puan alalım mı?
Hal.
Hal hal hel hele falan olsaydı.
Halı, halı olsa olmaz mı?
Hal hal.
Bence saymaya başlayalım.
Hal hallı zaten bir tane şarkı var.
Şunu halı diye.
O da az, az önce söylediğin şarkı.
Evet.
Hal hal. Var mı hal hal? Hal hal. Hal hal.
Hal hal bir.
Bir tane daha var aslında.
Hal hal.
Hal hal iki.
Hal hal.
Hal hal üç.
Hal hal.
Hal hal dört.
Dört.
Hal hal.
<laughs>
Beş.
Hal hal.
Şunu halı yapsak olmaz mı ya?
Altı.
Hal hal.
Yedi.
<laughs> Ya kulağıma birisi
Yedi.
Yok.
yönetmenim hal hallı bir gir oradan bir şeye gir.
Ulaşılamıyor.
Bilgisayara sorun. Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hal hal sekiz.
Evet. Sekiz.
iki bir. Neyse tamam.
Aa.
iki bir.
Yine tebrik ederiz.
Bir tane bizden olsun abi. Bir tane bizden olsun.
Yapacak bir şey yok. Zaten üçte bitiyordu. iki bir biz bitirdik.
Evet.
Önde bitirdik.
Aa.
Repertuarımız çok zayıf.
Tebrik ederiz.
O yüzden bu senenin birincisi ve ikincisine verdiğimiz ödülleri ve kupayı lütfen geri almak istiyorum.
Geri almak istiyoruz.
Bu senenin birincisi, ikincisi, üçüncüsü olarak biz... <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Cansın.
Şimdi ne istiyorum biliyor musun?
Cansın.
İlknur'un çocukluk videosu. Aa.
Gerçekten mi?
Aa.
Bir görebilir miyiz? Bakalım.
Gerçekten mi?
Bakalım.
Aa, inanmıyorum.
Ses? Ses yokmuş. O ne, ne zamanda o? Ortaokul falan mı?
Benim e, ilk sahne aldığım, yani ilk e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda, e, sekiz yaşındayım orada. E, ilk sahne aldığım e, andı. E, böyle bayağı heyecanlı, <laughs> nefesim içime kaça kaça falan söylüyorum. <laughs> Evet.
Bu iş hep küçüklükten başlıyor. Yani hepinizin
Evet.
Evet.
mutlaka bir küçüklükte okuduğu bir türkü, şarkı, böyle ailenize çektiği bir şey vardır.
Var.
Ve sen ilk okuduğun türküyü hatırlıyor musun?
Yani ben İbrahim Tatlıses falan dinlerdik. <clears throat> Ceylan dinlerdik yani bilmiyorum.
Ne mesela ilk okuduğun türkü neydi?
Neydi?
Yani şu an gelmedi aklıma ama bayağı bir şey biliyorum.
Bu dün, bu, bu dün ne yediğini unutmuş. <laughs> Benim mesela Sabuha'ydı. Senin?
Ben herhalde şeydi abi ya. Dayadım sırtımı yamaçlarına türküsü var bir tane. <laughs> Eski bir türkü. O olabilir.
Senin?
Erzurum ovaları, hop hop marali marali.
Vay be.
Halay.
Az sonra... E...